Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Çok sevgili ve değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Rabbimiz sağlıkla, afiyetle nice böyle güzel günlere bizleri eriştirsin inşallah. Münebbihat dersimizde bugün Hazreti Ömer Efendimizle Hazreti Osman Efendimizin birer sözlerini nakledeceğim sizlere. Tabii ki sohbetimizde yedili sözlere geldik. Yani her birinin yedişer tane sözü var. Bunları okuyacağız bugün inşallah. Bakalım bu mübarek insanlar neler buyurmuş. Hazreti Ömer Efendimiz Allah Resulü'nün Allah'ım iki Ömer'den birini İslam'a kazandır diye hakkında dua ettiği, adaletin timsali, çok mübarek, çok yüce bir zat. Hazreti Ömer o kadar basiretli ve firasetli bir insanmış ki bazı durumlarda muvaffakat-ı Ömer denir buna. Bunu araştırabilir, bakabilirsiniz. Hazreti Ömer'in söylediği bazı sözler çok kısa bir süre sonra vahiy olarak inmiştir Allah tarafından. Yani o kadar ileri görüşlü, o kadar yerli yerinde konuşan bir zattı ki Hazreti Ömer, adeta sanki ileride gelecek bir vahiy Allah onu önceden bazen konuşturuyordu. O kadar kıymetli bir zat. Efendim ne buyurmuş bakalım? Gâle Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, şöyle buyurmuştur. Men kesura zihkuhu kallet heybetuhu. Yedi sözünden bir tanesi. Demiş ki kim çokça gülerse, yani habire kahkaha atar, habire şakalar yapar, habire böyle efendim mizah ehli olur. Hep şakalaşırsa, durmadan gülerse o kimsenin heybeti gider. Yani insanların ona karşı itibarı, ona olan saygısı, yani ondan çekinmesi gider.
Bunu biz hayatımızın çok yerinde görüyoruzdur muhakkak. Mesela bir kimse vardır. Biz onun duruşuyla, işte yaşayışıyla onun haline saygı duyarız. Ama bir özel hayatta onu tanıma imkanı buluruz. Hay Allah deriz ya, ya bu adam habire şaka yapıyor, habire gülüyor, olur olmaza işte muziplik yapıyor. Gözümüzden bir anda düşüverir. Ondan dolayı çokça gülmek zaten kalbi de öldürür buyuruyor ya Peygamber Efendimiz. Çok gülmeyi, ama bu bahsettiğim böyle asık suratlı olmak da değil yani. Çok gülmeyi, çok şakalaşmayı, habire espri yapmayı, habire habire gülmeyi azaltmak gerekiyor. Hazreti Ömer'in bize öğrettiği bir hakikat. وَمَنْ اسْتَخَفَّ بِالنَّاسِ اُسْتُخِفَّ بِهِ. Kim insanları istihfaf ederse, yani insanları alaya alır, onları hep aşağı görür, insanlardan kendini yüksek görürse, yani onları hor hakir görürse, insanlar da kendi nazarında onu o hale getirir. Yani insanlar da o kimseyi artık aşağı bir insan olarak görmeye başlar. Her ne kadar bunu yapan kimse belki makamı itibariyle insanların belki biraz mecburen ciddi durmak zorunda olduğu bir kimse olsa bile insanların gönlündeki yeri sarsılır, insanların gözünde artık değersiz bir hale gelir. Kim insanları aşağılarsa, hor görürse o da insanların nazarında hor bir insan olur. Yani saygı da karşılıklı değerli kardeşlerim. Şimdi biz bazen bazı şeyleri keseri elimize alıp kendi tarafımıza yontarak kendi kendimize bazen zarar veriyoruz. Halbuki sevgi de, saygı da, ilgi de hep karşılıklıdır. Çünkü insanın nefsi var. Yani insan karşılıksız ve sonsuz vermeye alışkın değildir. Böyle bir yaratılışa sahip değildir. Sevgimiz de böyle. Yani arkadaşlıklarda, evliliklerde, dostluklarda hep bir taraf veriyorsa, hep bir taraf saygı gösteriyorsa, hep bir taraf fedakarlık yapıyorsa onun sonu çabuk gelir. Ama ilgi, saygı, sevgi ne kadar karşılıklı olursa bu arkadaşlıklardan tutun ta evliliklere kadar uzun ömürlü olmasına vesile olur. Yani işte bunun bir bakıma bize öğretimi olmuş oluyor. Kim bir başkasını hor hakir görürse o da onun nazarında, halkın nazarında hor ve hakir bir duruma gelir diyor. وَمَنْ اَكْثَرَ ف۪ي شَيْءٍ عُرِفَ بِهِ. Kim bir şeyi çok yaparsa artık onunla bilinir. Yani mesela insanların mesleğine göre tanıyoruz değil mi? Şu kimdi? Ya şu işte fırıncıydı diyoruz mesela. Mesleğine göre biliyoruz. Ama bir kimse belli halleri hayatına çokça sokuyorsa, o hareketleri çokça yapıyorsa insanlar artık onu onunla tanır. Ha şu durmadan şöyle yapan adam değil mi? Denir. Yani burada şunu diyor aslında kelimenin, cümlenin altında bize anlattığı mana şu. İnsanlar çok yaptığı işlerle tanınır. Siz de iyi işler yapın ki adınız da temize çıksın. İnsanlar arasında iyi tanının, iyi bilinin. Çünkü şahitlik ne kadar önemli değil mi? Mesela biliyoruz ya, bir kimsenin işte cenazesinde şu kadar kişi hüsnü şehadet yaparsa o kimse affedilir buyuruyor mesela Peygamberimiz, değil mi? Yani insanların o kişi hakkındaki şehadeti de çok önemli. Nasıl bilindiğimiz de önemli. Bir şeyi ne kadar çok yapıyorsak, onunla tanınacaksak eğer, tanınıyorsak insanlar arasında iyi şeyler yapıp insanların arasında iyi bir şekilde tanınmamız ne kadar güzel olur. وَمَنْ كَسُرَ كَلَامُهُ كَسُرَ سَقَطُهُ. Kimin sözü çoksa, yani habire konuşuyorsa, habire konuşuyorsa o kimsenin de hatası, yalanı çok olur. Eskiler ne güzel demiş değil mi? Çok mal haramsız, çok söz yalansız olmaz demişler. Hakikaten öyle. Yani insan habire konuşuyorsa o konuşulacak yeri bazen bazı dolgu malzemeleriyle doldurması gerekir. Uzun süre bir konuşmanız gerekecek mesela. Ne yapacaksınız? Araya bir şeyler sokacaksınız. Bu işin doğasında var yani. Ondan dolayı Efendimiz nasıldı? Efendimizin bir vasfı vardı. Neydi o? Cevami'ul kelim olmasıydı. Bir cümle söylerdi, kitap yaz hakkında. Yani o kadar az bir konuşması çok uzun şerhler edilebilecek derecede ağır ve mana yüklü cümleler olurdu. Efendimiz çok uzun uzadıya konuşmazdı. Mesela düşünün, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 63 yıllık ömrü var, 23 yıllık peygamberliği var. 23 yıl birisi habire konuşmuş olsaydı elimizde bu kadarcık hadis kitabı olmazdı ki. Bakın ben bile şu kadar sohbetleri topladığınızda şu kadar dakika yapıyor. Bunları bir kitaba koysanız böyle kocaman kocaman kitaplar yapacak yani. Efendimiz çok konuşan, habire konuşan biri değildi. Bir konuşurdu ama o konuştuğu kelime, o konuştuğu söz hakkında şerhler yazılacak kadar uzun uzun anlatılacak ve açılacak kadar mana yüklü olurdu. İşte Hazreti Ömer Efendimiz de bize bunu söylüyor. Bir kimse habire çokça konuşuyorsa o kimsenin sözü yalansız olmaz ve hatasız olmaz demiş oluyor. Evet, devam edelim. وَمَنْ كَسُرَ سَقَتُهُ قَلَّ حَيَاؤُهُ. Ve kimin sözünde yalanlar, işte hatalar, dolgu malzemeleri çokça olmaya başlarsa onun da artık hayası gider. Yani utanma duygusu, o adabı, edebi, o güzel hali gider.
Yani bazı haller zincirleme devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde de böyle bir şey vardı. Kimde şu varsa onda şu da vardır ama şu olan da şu da ileride olur gibi böyle bahsediyordu bir sözümüz geçmişlerde, geçtiğimiz derslerden bir tanesinde. Devam ediyor. وَمَنْ قَلَّ حَيَاؤُهُ قَلَّ وَرَعُهُ. Vera takvanın bir çeşididir. Kişinin mekruhlardan bile hatta içinde haram karışıklığı olabilir diye helallerin bazılarından bile uzak kalması durumuna vera deniliyor. İşte kim habire çok konuşursa onun hayası gider. Yani sözünün içerisinde yalanlar olmaya başlar ve artık kimin sözünde yalanlar olmaya başlarsa onun hayası gider. Efendim ve kimin hayası, utanma duygusu artık azalırsa onun da artık Allah'tan korkusu, takva duygusu efendim azalmaya başlar. وَمَنْ قَلَّ وَرَعُهُ مَاتَ قَلْبُهُ. Geçmiş olsun. Kimin de eğer kalbinde bu vera duygusu, Allah'a karşı bir korku hali kalmazsa o kimsenin de kalbi ölür. Yani artık hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya "Hatemallahu ala kulubihim." Allah artık onların kalplerini mühürledi. Efendim, onlara hakikati ne kadar anlatsanız anlatın artık kapıları kapatıp kilitlediği için böyle kalbi ölen bir kimseye ne kadar anlatsanız da artık fayda vermiyor. Bunu siz günlük hayatınızda çokça karşılaşmışsınızdır. Yani adama anlattım anlattım bir türlü anlamıyor. Nuh diyor, peygamber demiyor dediğimiz insanlarla karşılaşmışızdır. İşte bu hale gelir insan. Artık hakikate karşı kapılarını kapatır ve Allah korusun o halde gider. Yani ney neyi doğuruyor görüyoruz değil mi? Küçük sandığımız bazı açtığımız kapılar yeni yeni kapıların açılmasına vesile oluyor ve böylece insan daha büyük hatalara düşebiliyor. Hz. Ömer Efendimizin sözü burada bitti. Hz. Osman Efendimizle devam edelim. Onun sözünü de okuyarak inşallah sohbetimizi tamamlayacağız. Hz. Osman Efendimiz de biliyorsunuz Zinnurayn lakabına sahip. İki nur sahibi. Neden böyle denmiş? Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın farklı zamanlarda iki ayrı kızıyla evlenmiş. Bir kızıyla evleniyor, vefat ediyor. Daha sonra Hazreti Peygamberimiz ona bir kızını daha gelin olarak veriyor. Tabii son kızını, bekar olan son kızını verdiği için artık elinde başka ona damat olabilecek başka bir gelini olmuyor. O da vefat ediyor. Diyor ki keşke bir kızım daha olaydı, onu da sana verirdim ey Osman diyor. Çünkü çok hayalı, çok edepli, çok üstün meziyetlere sahip muazzam bir insan Hazreti Osman. Hatta melekler bile senden haya ediyor ey Osman dediği çok güzel, düpdüzgün bir insan.
Tabi burada şu muğlak tarafı da kapatalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gerçekten çileli bir hayatın tam müşahhas bir örneğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma validemiz hariç bütün evlatlarını bizzat kendi eliyle toprağa vermiştir. Ne büyük bir acılı bir hayat değil mi? Yani insanın yaşamak istemeyeceği ilk acılardan bir tanesi evlat acısıdır. Kendisi bunu defalarca yaşıyor. Sadece Hazreti Fatıma validemiz, o da kendisinden 6 ay sonra vefat ediyor Peygamberimizin vefatından sonra. Yani hakikaten çile dolu, zahmet dolu bir hayat Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece ben bu örneği ara sıra veriyorum. Yani bazen kardeşlerimiz şöyle diyor. Ya hocam işim bir türlü rast gitmiyor ya. Büyü mü var bende? Nazar mı var bende? Ya acaba ben işte çok mu kötüyüm? Ya bu işte bir terslik var. Neden acaba diye soruyorlar çoğu zaman. Ya hocam buna bir şey mi yapsak, okusak mı, yazsak mı filan. Ben diyorum ki Efendimizin aleyhissalatü vesselam bir hayatını düşünelim ya. Yani kişinin iyi olmasıyla bütün işleri rast gidecek olsaydı en pürüzsüz, en temiz hayat Efendimizin olurdu. Hiçbir şekilde ayağına taş değmezdi. Her çağırdığı İslam'a gelirdi. Gittiği yerde en güzel şekilde ağırlarlardı. Taif'te taşladılar biliyorsunuz. Bunun tersi bir kimsenin işlerinin de hep rast gitmesi onun Allah'ın sevdiği kul olduğu anlamına gelmez. Bazen de böyle hatalar yapıyoruz. Ya şu adamın bütün işleri rast gidiyor. Bu Allah'ın sevdiği kulu diyoruz. Bu da hata. Tam tersi olabilir. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Rabbimiz buyuruyor ki فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ. O inkarcıların sakın ha mallarına, evlatlarına, içinde bulundukları o güzel hallere aldanma. İnnemâ yuridullahu en yuzhibe ankum diye devam ediyor ayet-i kerime. Allah ancak ve ancak onların canlarını inkarcı olarak bu içinde bulundukları geniş imkanlardan dolayı kendilerini düzeltecek fırsat bulamasınlar da o halde yürüsün gitsinler diye, o halde canları çıksın diye onları bu kadar nimetle oyalıyor diyor. Yani bundan dolayı böyle her zaman çok iyi şeyler olması bizim iyi olduğumuz anlamına gelmez. İşlerin kötü gidiyor olması, bazı sıkıntılarla, zorluklarla karşılaşıyor olmamız da bizim tam manasıyla kötü olduğumuz anlamına gelmez. Allah belki mevcut derecemizin yükselmesi için bazı sıkıntılar veriyor. Bunları düşünmemiz lazım. Evet, Hazreti Osman radıyallahu anh ne buyurmuş bakalım. Ennehu kal fi kavlihi teala ve kâne tahtehu kenzun lehuma ve kâne ebuhuma saliha. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde bir hadise anlatılır biliyorsunuz. Hani Hazreti Musa ile Zülkarneyn'in hikayesi vardır. Orada bazı olağanüstü haller yaşarlar. Bunlardan bir tanesinde de iki kardeşin Evlerinin duvarını düzeltir. Bu zat. Hazreti Musa şaşırır. Bunu neden yaptın? Yani böyle bir şey ne gerek vardı? O da der ki bu bulunan duvarın altında bir hazine var. Bu hazine, bu duvar yıkılırsa hemen ortaya çıkacak. Bu çıkmasın da bu salih bir kimsenin evladı olan bu iki kimsenin ileride faydasına olsun gibi bir açıklaması var. Burada mevcut hazine bir levha idi diyor. Yani kendisinde bazı ilahi hakikatlerin yazılı olduğu bir levha idi ve bu levha üzerinde 7 tane satır vardı. Bu satırlarda da şunlar yazıyordu diyor. Neymiş o? Levhun min zehbin, altından bir levha vardı. Demek hazine altındanmış. Ve aleyhi seb'atu esturin mektubun fi mektubun. Onun üzerinde 7 satır yazılmış vaziyetteydi. Fi ihtaha, onlardan bir tanesi acibtu limen arafel mevte ve huve yadhaku. Ölümü tanıdığı halde durmadan gülen, çok neşeli olan insana şaşarım, şaşılır diye yazıyormuş bu altından levhanın üzerinde. Birinci yazan bu. Yani dünyayı, özür dilerim, ölümü tanıdığı halde bir insan nasıl güler diye şaşarım diyor. Yani ölüm hakikaten Peygamber Efendimizin bize anlattığı üzere ne diyor? Eksiru li zikri hazimil lezzat. Ağızların tadını bozan o ölümü çokça hatırlayın. Yani biz bazen aman ya dur şimdi ölümden bahsetmenin ne zaman ne gereği var filan, kapat şu mevzuyu diyoruz ama Efendimiz öyle demiyor. Hatırlayın diyor. Hatta biliyorsunuz tasavvufta ölümün tefekkürü vardır. Ölüm tefekkürü vardır. Oturur bir zaman ayırırsın ona, öleceğini düşünürsün. Kendi ölümünün senaryosunu yazarsın. Ya işte şimdi sekerattayım. İşte şimdi birazdan Azrail aleyhisselam gelip canımı alacak. Sonra benim büsbütün cansız bedenim işte yatak ya da hastanede neyse artık yatacak kalacak orada. Yakınlarım feryadı figan edecek. Beni alacaklar. İşte götürecekler, gasilhanede yıkayacaklar. Sonra kefenleyecekler, tabutun içine koyacaklar. Oradan alacaklar, işte musallaya koyacaklar. İşte camideki Müslümanlar namazdan sonra çıkacak, benim namazımı kılacak. Omuzlar üzerinde işte mahzun ve sessiz bir halde insanlar beni kabrime kadar götürecek. Orada yakınlarım kucaklayacaklar, indirip kabrime yerleştirecekler. Üzerimi toprakla örtecekler. Onlar da bir süre sonra gidecekler, yalnız başıma kabirde kalacağım. Münker ve Nekir gelecek. Onlar bana bir takım sualler soracak. Eğer dünyada ben bu hal üzere yaşadıysam Allah dilimi çözecek, konuşacağım. Ama bu haller üzere yaşamadıysam bildiğim halde dilim tutulacak, söyleyemeyeceğim.
İşte eğer bu imtihanı, bu sınavı başarılı bir şekilde geçersem kabrim cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Geçemezsem kabrim Allah korusun cehennem çukurlarından bir çukur olacak diye düşünme dersi vardır tasavvuf ilminde. Oturursun, bunu düşünürsün. Böyle bir eğitim metodu vardır. Efendimiz bize de işte çokça ölümü hatırlayın, ağızların tadını bozan o ölümü hatırlayın diyor. Hazreti Osman Efendimiz de diyor ki bu rivayet ettiği sözde, o levhada şöyle yazıyor diyor, ölümü tanıyıp da çokça gülen kimseye şaşarım diyor. Çünkü böyle bir şey yani. Hepimizin kesin geleceği ve çok güzel söylemiş bir mübarek zat. Her zaman en sıcak gündem ölümdür sözü. Ne kadar muazzam bir söz. En sıcak gündem o. Yani başka şeyler muhtemel başımıza gelip gelmeyebilir ama ölüm kesin gelecek başımıza yani. Hiç kaçarı yok. Devam edelim. Ve acibtu limen arafet dünya faniyeten ve huve yergabu fiha. Dünyanın fani olduğunu bilerek dünyayı fani olarak tanıyan, buna rağmen peşinden böyle dört nala koşan, öyle demiyor ama öyle anlayacağımız bir şey. Buna rağmen ona çokça rağbet eden bir kimseye yine şaşarım buyuruyor. Yani dünyanın hiç peşinden gitme, dünyadan hiçbir şekilde faydalanma demiyor. Dinimiz bunu tavsiye etmiyor. Tabii ki dünyadan vazifemiz, mecburiyetimiz kadar faydalanacağız ama hayatın tek gayesi o olmayacak. Yani az önce söylediğim gibi dört nal arkasından koşmayacağız. Ne kadar hak ediyorsa o kadar ona değer vereceğiz. Devam edelim. Ve acibtu limen arafa ennel umura bi akdarin ve huve yagtemmu lil fevat. Efendim. Evet, şuna geçelim. Ve acibtu limen arafel hisabe ve huve yecma'u malen. Hesabı bildiği halde, mevcut şeylerin hesabını vereceğine kanaati getirdiği halde habire durmadan yine mal toplayan kimseye şaşılır. Ve acibtu limen arafen nara ve huve yuznibu. Efendim, ahiretteki cehennemin, ateşin farkında olup da ahirette cehennem hakikatinin mevcudiyetinden haberdar olup da gamsız bir şekilde günah işleyene de şaşarım diyor. Yani şimdi biz evlatlarımızı üniversite çağı geldiğinde ne yapıyoruz? Aman ha, bak şimdi iyi bir üniversite okumazsan iyi bir iş sahibi olamazsın. İyi bir iş sahibi olmazsan evlenemezsin, şunun olmaz, bunun olmaz diye ileride gelmesi muhtemel şeyleri sayıp döküyoruz. O kadar inanıyoruz çünkü ona. Ama kesin gelecek ölüm, arkasından %100 karşılaşacağımız bir hesap, bir işte kıyamet günü, bir cennet cehennem hakikatine rağmen Böyle bir hakikatin varlığına inanmış iken hala günah işleyen kimseye, durmadan günah işleyen kimseye şaşarım diyor. Efendim devam edelim. Ve acibtu limen arafallahu yakinen ve huve yezkuruhu ve huve yezkuru gayrahu. Allah'ı yakin olarak tanıdığı halde durmadan başkasını anan. Yani Allah'a sevdalanması gereken, Allah'ı kalbinde hep taşıması, Allah konusunda uyanık olması, ona gafil olmaması gerekecek şekilde tanımasına rağmen hep başkalarına gönlünü misafir eder. Böyle bir kimseye şaşarım diyor. Şairin bir tanesi ne kadar güzel demiş. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Yani gönlünü öyle temiz tut ki başka şeylerden, ta ki Allah oraya tecelli etsin. Nasıl ki diyor padişah mamur bir hane olmadıkça o haneye sokulmaz. Yani bir saray mevcut olmadıkça onun ağırlanabileceği, ona hürmeti gerçekten sağlanabileceği güzel bir yer olmadıkça, nasıl ki padişahı herhangi bir yere, bir ahıra sokmazsın mesela, orada ağırlamazsın değil mi? Evin en güzel yerinde ağırlarsın mesela gelse. İşte nasıl ki böyle, kalp de böyledir. Kalbini başka şeylerden öyle bir temizle ki kalbini Allah tecelli etsin diyor. İşte bu da buna benzer bir şey. Yani kalbin durmadan Allah'ın misafirhanesi olacak. Allah kalbinde olacak. Allah'ı tanıyor olduğun halde kalbine başkalarını misafir eden bir kimseye de şaşarım diyor. Ve acibtu limen arafel cennete yakinen ve huve yesterihu bid dünya. Cenneti yakin bir şekilde, çok iyi bir şekilde bilmesine, tanımasına rağmen bir kimsenin istirahati dünyada yapmasına şaşarım diyor. Ne diyordu büyüklerimiz? Rahat cennette, uyku kabirde. Yani dünyada insan bazı şeyler yapması gerekiyor. Üzerine düşen vazifeler var. Hem dünyevi hem uhrevi. Bunları yapması lazım. Dünyada istirahati değil de dünyada cehdi, gayreti tercih etmesi lazım diyor Hazreti Osman Efendimiz. Sonuncusu da efendim şöyle buyuruyor. Ve acibtu limen arafe şeytane aduven fe eta'ahu. Yine şeytanı düşman olarak tanıyıp bilip de hala ona itaat eden, hala onun peşinden gidene şaşarım denmiş. Yine bu kutsal metinde diyelim. Yani o yer altından çıkan o kutsal metinde ki Allahu alem belki de Tevrat'ın aslından olan bir şey olabilir. Çünkü levhalara yazılırmış Tevrat eskiden. Muhtemel belki de öyle bir şey olabilir. Allahu alem.
Yahut daha önceki peygamberlere inmiş sahifeler de olabilir. Bilemiyoruz. Ama bir kutsal metin olmalı ki o buraya taşınmış çünkü. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize de öyle buyuruyor. İnne şeytane lekum aduvun. Hiç şüphe yok ki şeytan sizin için düşmandır. Fettehizuhu aduve. Siz de onu düşman olarak bilin buyuruyor. Evet, burada da diyor ki şeytanı bir düşman olarak tanıdığı halde ona itaat eden, yani düşmanını tanıyıp itaat eden olabilir mi? Mesela filanca memleket bizim düşmanımız olsun, filanca ülke. Biz ama o ne derse yapalım gibi yani. Ne kadar böyle çelişkili bir hal. İşte şeytan da bizi cehennem ehli olmak için habire sürüklüyor. Onun peşinden giden kimseye de şaşarım denmiş. Bugünkü dersimizde efendim burada noktalayalım değerli kardeşlerim. İnşallah Rabbimiz bu güzel nasihatleri tutup hayatımızı bu güzel sözlere göre başta Kur'an'a, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine ve sonra bu değerli zatların sözlerine göre hayatımızı düzenlemeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.